Şok Fenerbahçe, Salzburg'a 18 milyon euro ödeyerek Dorgeles Nene'yi kadrosuna katmıştı. İki kulüp arasındaki anlaşmaya göre, bonservis bedeli bonuslarla birlikte 22 milyon euroya yükselebilir. 22 yaşındaki futbolcuyla 30 Haziran 2030 tarihine kadar mukavele imzalandı. İlk maçına ise 3-1 kazanılan Gençlerbirliği deplasmanında çıktı. Zirvede yer aldı. 1.74 boyundaki Yıldız, attığı gol haricinde yaptığı koşularla da dikkat çekti. Süper Lig'in 4. haftasında en fazla progresif koşu yapan kanat oyuncuları şöyle sıralandı. Dorgeles Nene 7. Dejan Sorescu 6. İrfan Can Kahveci 5. Oleksandr Zubkov 5. Kazim Olaigbe 5. Rafa Silva 5. Ernest Muci 4. Abbosbek Fayzullaev 4. Progresif koşu ne demek? Progresif koşu kolay başlar. Efor kademeli olarak yükselir. Ardından zorlu bir eforla sona erer. Fenerbahçe uzun süredir bu özelliğe sahip bir kanat oyuncusu arıyordu. Dorgeles Nene daha ilk mücadelesinde dikkat çekmeyi başardı. Fenerbahçe'nin kanatlardaki ilk tercihleri Kerem Aktürkoğlu ve Nene olacak.